Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, konu başlığımız iftira. Yüce Rabbimiz büyük günahlardan saydığı, büyük günahlardan saydığı bir konudur iftira konusu. Allah muhafaza, e, insanların sıkça yaptığı, önemsemediği, küçük gördüğü kötü bir alışkanlık. Halbuki büyük bir azabı gerektirecek bir kul hakkıdır iftira. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala onunla alakalı haberler veriyor. Hazreti Ayşe annemize ifk hadisesinde iftira atılmıştı biliyorsunuz. Ee, efendim Yusuf peygambere, e, ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'a e, böyle Kur'an-ı Kerim'de haber verdiği bazı iftira çeşitleri var. İftira haramdır. Hazreti Peygamber Efendimiz bir gün mel gıybetü diye bir hadis-i şerifi var. Gıybet nedir diye soruyor. Gıybet nedir diye soruyor. Diyorlar ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Peygamberimiz buyuruyor ki gıybet kişinin arkasından hoşlanmayacağı bir şeyi konuşmandır. Dediler ki ya Resulallah, biz onun arkasından konuştuğumuz şey onda var. Peygamberimiz buyuruyor ki işte onda var olan şeyi konuşman, hoşlanmadığı bir şeyi konuşman e, gıybettir. O da büyük günahlardandır. Adamda olmayan bir özelliği konuşman ise iftiradır. O da ayrı büyük günahlardandır. Yedi büyük günahlardandır kıymetli kardeşlerimiz. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'la alakalı Taha suresinde buyuruyor ki Bismillah. Kâle lehum Musa veyleküm la tefteru alallahi keziben feysuhitekum bi'azab ve kad khâbe men iftara. Bu konuyu Allahu Teala özellikle Musa onlara şöyle dedi. Yazıklar olsun size. Allah'a karşı yalan uyduruyor, uydurmayan, uydurmayın. Yoksa ağır bir ceza ile kökünüzü kazır. İftira eden mutlaka perişan olur. Kad khâbe men iftara. Ve kad khâbe. Bak kelimenin kendisi bile ne kadar ağır bir kelime olduğunu öğretiyor. Khâbe men iftara. İftira atan Allah helak eder. Dağıtır, parçalar. Onun için Allahu Teala'ya iftira atılıyor. Kur'an-ı Kerim'de ve men azlemu mimmen kezebe diye benzer birkaç ayet var. Kim Allah'ı yalanlıyorsa, yani Allahu Teala için iftira atıyorsa e, diye ayetler var. Yani başkasında olmayan bir şeyi e, başkasına yalan uydurarak iftira atmak büyük günahlardandır. Allah muhafaza buyursun kıymetli kardeşlerimiz. Hazreti Ebu Hüreyre rivayet ediyor. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki inne min ekberül kebair istidaletul mer'i fi irdi raculin müslimin bi gayri hakkın.
Bakın bu çok önemli. Son dönemde televizyonlarda programlar yapılıyor. E, aileler tahrip oluyor. Perişan vaziyete, e, bu insanların ahlakı bozuluyor. Bunların çoğu bu tür şeylerden kaynaklanıyor. Peygamberimiz buyuruyorlar ki aleyhissalatü vesselam, kişinin haksız yere bir Müslümanın onur ve namusuna dil uzatması büyük günahların en büyüklerindendir. Haksız yere, yalandan yere onur iftira atarak, kadına kötü iftira atarak, erkeğe de namussuz vesaire. Bu tür haksız iftiralardan dolayı söylenen her söz büyük günahlardandır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için kıymetli kardeşlerimiz, Peygamberimiz özellikle e, buyuruyor, e, aslı astarını bilmediğiniz bir şeyde dolayı e, her duyduğunuzu yaymayın. Her duyduğunu anlatan günah olarak kişiye yeter buyuruyor. Her duyduğunu sağa sola anlatan kişiye, kişiye günah olarak yeter. Allah da İsra suresinde Celle Celaluhu buyuruyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكِ بِهِ عِلْمٍ. Hesabını, içini, iç yüzünü bilmediğiniz, bilgi sahibi olmadığınız bir şeyin, bir haberin, bir kişinin ardına düşmeyin buyuruyor. Doğrusunu bilmiyorsun. Hakikatten haberin yok. O zaman onunla alakalı konuşma, ardına düşme. İftira büyük hastalıktır. Allah muhafaza buyursun. Büyük günahlardandır. Peygamber Efendimizin mübarek bir duasıyla bitirelim inşallah. Allah'ım her işimin koruyucusu olan dinim ile beni ıslah eyle. Kurtuluşa erdir. Amin. İçinde yaşadığım, geçimimi sağladığım dünyamı benim için ıslah eyle. Hayırlı kıl. Amin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.